Öncelikle şunu ifade edeyim. Bakın ben hem 2001 krizinde hem de 2008-2009 krizinde ekonomiden sorumlu bakandım biliyorsunuz. Ve bütün ekibimizle beraber o krizi yönettik. Her iki krizde yönettik. En zor şartlardan arkadaşlarımızla beraber aldık. Türkiye'yi bambaşka bir noktaya getirdik. Ben bugün bile bütün dünyada kafa karışıklığı olduğu bir dönemde, bütün dünyanın şaşkınlık içinde olduğu bir dönemde Türkiye'nin bu krizi en az hasarla atlatacak bir potansiyele sahip olduğuna inanıyorum. Bizde yetişmiş insan gücü var. Bakın yetişmiş insan gücünün maalesef çoğu şu anda Türkiye dışında, Türkiye içinde olanlara da alan tanınmıyor, özgürlük alanı verilmiyor, onlara fırsat verilmiyor. Fırsat eşitliği olmadığı için onlar çalışmalarını ortaya koyamıyorlar maalesef. Yani sizin bulunduğunuz, Amerika'da bulunduğunuz bölge dahil ki çok sayıda genci görüyorsunuzdur. Yani en başarılı, işini en iyi yapan gençlerimiz şu anda Türkiye'de değil ve onlardan biz istifade edemiyoruz. Ekonomide aynı iki kanatlı bir kuşu düşünün. Model odur. Bir kanadında insan kaynağıdır, bir kanadında da sermayedir. Yani ekonomi iki kanatlı bir kuş gibidir. Bu iki kanadında olması gerekir. Bizde birinci kanat var, insan kaynağı var. Burada olmasa dünyada var. Burada ortamı oluşturun Türkiye'de en geç bir yıl içerisinde bu arkadaşların önemli bir kısmı dönebilir. Yeter ki o özgürlük ortamı olsun. Yeter ki kendilerini rahat hissetsinler. Bu olur. Ha, sermaye kısmı da zaten bedavadan ucuz. Niye? Çünkü eksi faiz var Avrupa'da. Bugün komşumuz Bulgaristan eksi faizle para buluyor. Eksi faizle. Yani 100 euro borçlanıyor, ondan sonra 99 euro ödüyor. Biz Türkiye olarak %6-7 faiz ödüyoruz. Bakın 2017'de bütçeden ödenen faiz 57 milyar, bu yıl 139 milyar. Hani bize biliyorsunuz bazen hani faizci maizci diye de ithamlarda bulunuluyor. Ben hükümette yokum bu süre içerisinde. 2017'de devlet 57 milyar TL faiz ödemiş. 2020 bütçesinde 139 milyar. Rakamlar ortada. Şimdi iyi yönetilirse hem iyi insan kaynağı hem de bu ucuz parayı birleştirirseniz bu iş olur. Yani un var, şeker var, helva yapmak için sadece bir maharet <laughs> gerekiyor. İyi yönetim gerekiyor. Ben buna kuvvetle inanıyorum. Bu ülkenin potansiyeli var. Sadece inanmakla kalmıyorum. 2008-2009 krizinde ve 2001 krizinde bunu başardığımız için inanıyorum. Bütün dünyaya bunu ispat ettiğimiz için aynı zamanda inanıyorum. Aşılamayacak inanın hiçbir sorun yok. Evet, bütün dünyada sorun olabilir ama biz aralardan kendimize fırsat bulabiliriz. Aralardan kendimize başarı hikayesi üretebiliriz. Nasıl o 2008-2009 krizinden sonra Türkiye büyük başarı elde ettiyse ki Davos'tan bahsettiniz. Davos'un o büyük panelinde, en büyük salonunda Financial Times'ın başyazarı bana sordu. Ya dedi, Türkiye dedi büyük bir başarı hikayesi elde etti dedi. Bizim sizden öğrenmemiz lazım dedi. Bize anlatın dedi. Ertesi gün sadece Türkiye'de değil pek çok dünya basında manşet.
Türkiye'den ders almak istiyoruz diye. Bunları yaşadık. Bu başka bir ülke değil yani. Uzaydan gelmiş ya da başka gezegende olan şeyler değil. Dünyada olmuş. Türkiye bunu yaşamış. Bunları yaşadığımız için ben biliyorum ki başarabiliriz, yapabiliriz. Yeter ki iyi yönetilsin. Yeter ki düzgün insanlar iş başına gelsin. Yeter ki dürüst ve işini bilen bir insan kaynağı yapısı oluşsun.